Sokak hayvanlarını beslerken ilk etapta lütfen yiyecekleri yerlere dökmeyin ya da çöp kenarlarına koymayın. Dediğim gibi mutlaka bir besleme odağı oluşturmaya çalışın onlar için.
Çok fazla hayvanı seviyorlar insanlar ama korkuyorlar da. O yüzden hemen şöyle yolun kenarına bırakıp mamayı gideyim durumu oluyor. Orada sıkıntı yol kenarında beslememek gerekiyor.
Sabahtan akşama kadar sizin gelmenizi bekleyebiliyor ve her gelen arabayı siz sanabiliyor. Arabaların önüne atlayabiliyor ya da işte sokağın ortasında, yolun ortasında yatabiliyor. Böylece gene hayati tehlikeyle karşılaşabiliyor.
Belli saatlerde mümkünse besleme yapmak mantıklı. İki farklı sürünün dominasyon alanında, yani hakim olduğu alanı böyle çok kesişim noktasında vermemek lazım. O önemli çünkü kavga etmesine neden olabilirsiniz. Kalabalık sürülerde aynı şekilde hani tek bir yere mama koymak yerine daha fazla sayıda lokasyona koyarsanız çok daha sağlıklı olur. Öbür türlü kavga etme ihtimalleri çok artıyor. Çünkü çok sınırlı kaynaklarla yaşıyorlar ve vahşileşebiliyorlar doğal olarak, normal olarak.
Yağmurdan, kar yağışından ya da aşırı güneşten etkilenmemeleri için mutlaka üzerinde bir kapak sistemi olabilir ya da çatı gibi bir şey olabilir. Yere döktüğünüz zaman işte toz, toprak, bazen çivi olabiliyor, işte pisi pisi otları dediğimiz zararlı bitkilerle kontamine olmuş olabiliyor. O hayvan o açlıkla onu çok hızlı bir şekilde yiyebiliyor ve bundan dolayı sıkıntıya girebiliyor ya da yağmurlu bir havada dışarıya koyduğunuz bir yiyeceği maalesef o hayvan faydalanamıyor. Ya da karlı havalarda, çok soğuk havalarda ya da güneşin altında verdiğiniz yiyecek bozulabiliyor. Bu sefer hayvanın zehirlenmesine sebep olabiliyorsunuz. Mutlaka ilk etapta doğru yerde, doğru şekilde besleme önemli. Biz özel veteriner hekimler sokak hayvanları için elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz. Bizim mesleğimizin hakkı olan muayene ücretini mesela sokak hayvanları için almıyoruz. O hizmete ulaşabilsinler diye. Bu sadece tabii ki veteriner hekimin kendi inisiyatifinde olan bir şey. Tüm özel klinikler bunu yapmak zorunda değil. Sokak hayvanlarının bakımı tamamen aslında belediyelere ait, yerel yönetime ait. Biz sadece gönüllü olarak insanların sevgisine katkıda bulunabilmek için, hayvanlara daha iyi yaşayabilmeleri için elimizden gelen yardımı yapıyoruz.